Bunları biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.
Unutulmuş tarih Yoncalı. Allah sıcak suyunu buraya nasip eylemiş. Kütahyalı değerini bilememiş. Yerli ve milli diyenler atalarımızın bir uyuz ayıdan aldıkları dersi mevcut suların varlığından, geçmişten gelen 8 asırdır mevcut olan bu yaşanmışlık unutulmuştur. Acı olan budur. Unutulan nedir? Unutulan özgeçmişimizdir, atalarımız ve dedelerimizdir. Yaşanmışlıklar ve tüm yaşanmışlıklardır. Neden böyle? Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın kızı Gülümser Hatun hastalanıp ne yapıldıysa şifa bulunamaz. Tavsiye üzerine Bizans'a gönderilmesine karar verilmiş. Gülümser Hatun iki deve arasında hamak kurdurularak hamakta yatmak üzere Gülümser Hatun'u yatırarak bir kervanla yola çıkartırlar. Mevcut yer veya malum yer olan Yoncalı kaplıcalarına gelirler. Mola vermek üzere kalırlar. Biriken yüzeysel sularda konaklama sırasında rivayete göre 3 cuma uyuz bir ayı gelir ama her gün yıkanarak çıkar gider. 3. cuma günü Gülümser Hatun'un dikkatini çeker. O da 3 cuma aynı saatte her gün suda yıkanır çıkar. Hastalanarak geldiği bu mekanda şifa bulur. Konaklamak zorunda kaldığı sırada kervanın diğer grupları devam eder. Bizans'tan bu süre içerisinde Yoncalı'da kalan Gülümser Hatun ek grubu koşarak karşılar. Baba Alaaddin Keykubat'ın yanına dönerler. Gülümser Hatun olayı anlatır. Zamanın alimleri, bilenleri toplanır. Lokman Hekim grubu önerisiyle insanlığa bu suyun insanlığa kazandırılmasına karar verilir. Germiyan Beyliği'ne bir yazı gönderilir. Bu yazıyı kurulan müfreze götürür. O müfrezenin başında da şifa bulunan hasta Genç Ali adıyla tedbir kıyafetle heyetin başına geçer. Baharda Yoncalı'ya gelirler. Germiyan Beyliği'nin desteğinde bilinen medrese, cami ve hamam yapılır. Ancak günümüzde medresenin yeri belli değildir. Cami ise taş zemin üzerine içi ve dışını Horasan tekniğiyle inşa edilmiş. Depremlerden hasar görmüş bir takım kitabeler mevcut ise bile okunamamış. Atalarımızın bu değerine önem verilmemiş. Kürsülerde atalarımızla övünenlerin, methiye yağdıranların bilmesi gerekir. Unutulan tarihi değerlerimizden Yoncalı'daki tarihi Alaaddin Keykubat Camii 15 yıldır vaatlere rağmen restore edilmemiş. Zaten geçmişte yapılan restoreler sırasında gerekli önem ve dikkat harcanmadan sözde iyi niyete dayalı aslına uygun yapılmamıştır. Unutulan bir tarihimiz daha gözlerimizin önüne serilmiştir.
Aziz Aydın, Yoncalı Güzelleştirme Cami Okul Yaptırma Dernek Başkanıyım. Yoncalı Tarihi Camimiz malum Selçuklu eseridir. 15 senedir bakıma almak için, alınması için mücadele vermemize rağmen ne yazık ki hala bunu yaptıramadık. Bunun sıkıntısı içerisindeyiz. Bunu arzu ediyoruz. İlgili makamlar ilgilenirse çok memnun oluruz. Ya vakıflar olsun, efendim milletvekillerimiz olsun. Yani netice itibarla takip sağ olsun şu anki il başkanımız Sabahattin Bey bakanla da görüşmüş, takipçisi olacağını da söyledi. İnşallah onu bekliyoruz artık.
Evet. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne müracaat ettiğinizi söyledi.
Ahmet Aydın tabii bu konularda bilgi sahibi.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Sonuç alınamadı mı?
Şu an için tabii alamadık. Yani o da tabii ki gerekli yerlere projesini çizerek tekrar tekrar yaptırıyor.
Evet, dikkatimizi çeken bir levha var. Dikkat, minareden taş düşebilir.
Maalesef işte en çok sıkıntımız da bu yönden. Çünkü şerefe diye bir şey kalmadı. Bunun bir an önce yapılması zaten bakım kurşunların değişmesi gerekiyor üstte bazı yerlerde. Camimiz maalesef yağmur suyu almaktadır.